2011'den itibaren Türkiye'nin kentsel dönüşüm açısından merkezi idarenin yörüngesinde bir sürece girdiğini söylememiz gerekir. Ve yerel yönetimler tamamen aslında kentsel dönüşümden ellerini ayaklarını çektiler. Merkezi idarenin yaptığı şey de şu oldu. Tabii özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığı kentsel dönüşümle ilgili hedef küçültme ihtiyacı hissetti. Çünkü milyonlarca binanın bulunduğu bu ülkede kentsel dönüşüme ihtiyacı olan bir hesaba göre 6 milyon, bir hesaba göre 1,5 milyon bina varsa bunun bir kamu kaynaklarıyla bu mevcut düzende yapılamayacağını düşünüp başka tür bir çerçeve çizdiler ve depreme odaklandılar ve ortaya afet riskli alanların dönüşümü hakkında kanun çıktı. Bu kanunda aslında topu vatandaşa geri attı. Yani benim biraz önce anlattığım 1980'lerde gecekonduların dönüşümü için gecekondu sahiplerine atılan top bu kez dönüşmesi gereken binalardaki mülk sahiplerine atıldı. Çünkü kanun diyor ki eğer bir binadan şüpheleniyorsanız lisanslı kuruluşları çağıracaksınız. Onlar gelip bakacaklar. Eğer binanız riskli derlerse siz o binayı 6 ay içinde yıkacaksınız ya da belediye yıkacak. Sonra da gideceksiniz, bir müteahhitle anlaşacaksınız. Bu müteahhitten şey alınmayacak, resmi vergi ve harçlar bu bina yapımında size de devlet belli bir kira yardımı yapacak inşaat tamamlanana kadar. Süreç böyle tanımlanıyor. Ama tabii düşünün şimdi insanlar bu riskli bina kararını almak onlar için çok kritik bir karar. Zaten burada hemen şeyler başladı. Bu kararı alacak olan apartman yönetimlerinde hangi çoğunlukla bu karar alınacak? İşte 3'te 2 mi, yarıdan bir fazla mı? Bununla ilgili bir sürü yasa değişiklik yapıldı, mahkeme kararları oldu vesaire. Fakat bu da tabii istendiği ölçüde bir dönüşümü sağlamadı. Özellikle de depremsellik açısından. Şimdi geldiğimiz noktada ana dönüşüme ilişkin makro bileşenleri tanımlanmamış bir durumdayız. Fonlar, finans mekanizmaları, yasal altyapı tanımlanmamış bir ülkede yaşıyoruz. Bu ülkede dönüşümün nasıl gerçekleşeceği hala büyük bir soru ve muamma. Ki bana göre başlangıç noktasının hep tartışılan beka meselesiyle ilişkilendirilen anayasa olması lazım.
Mevcut mevzuata göre kentsel dönüşümde kiracıların bir hakkı yok. İşgalcilerin bir hakkı yok. Lojman sahipte oturanların bir hakkı yok. Sadece mülk sahiplerinin belli bir hakkı var. O mülk sahiplerinin hakkı da dönüşümü yapan idarenin öngördüğü kadarı var. Mesela hiç unutmuyorum. Meşhur Ankara'daki Dikmen Vadisi'nin devamında 4. 5. etaplarında zamanın belediye başkanı Melih Gökçek şöyle bir açıklama yapmıştı. Efendim, dönüşüm gerçekleşirken işte bir pay maliyet, bir pay gecekonducuya, bir pay müteahhide, bir pay da belediyenin kârı olacak, o kadar uğraşıyoruz demişti mesela. Yani şimdi burada bu tanımın içinde kiracı yok, işgalci yok, kimse yok. Tabii bu tartışmalar geçen 20 yıl içinde Türkiye'de kentsel dönüşüme ilişkin tartışmalar idarelerin sonuçta şunu söyleme zorunluluğunu doğurdu. Yerinde dönüşüm, yani insanları yaşadıkları yerden uzaklaştırmayacağız. Kiracılara da elimizdeki olanaklar çerçevesinde bir hak vermeye çalışacağız. Bunun özellikle mevcut iktidara mensup olmayan muhalefet belediyelerinde örnekleri var. İzmir'de mesela örnekleri var. Çok yaygın olmasa da. Bir de işte çeşitli Türkiye'nin farklı yerlerinde belli bir dayanışmayla dönüşümü örgütlemek gibi çabalar var. Ama bu çabaların sonuçları da beklenen kadar büyük değil tabii ki. Çünkü devletin bu konuda bir politika ortaya koyması lazım.